Artı ve Artı Teknoloji Hizmetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Pelin Roza. Bu videomuzda sizlere Autodesk Revit 2026'da gelen yeni özelliklerden bahsedeceğim. Revit 2026'nın yeni özelliklerinden biri olan Place by Segment ve Place by Room, yani odaya veya segmente göre duvar oluştur komutunu inceleyeceğiz. Bir tasarım üzerinde çalışırken tasarımı temsil etmek için bir duvara veya tüm duvarlara bitiş katmanları eklemeniz gerekebilir. Artık alternatif bir bitişte yeni bir duvar türü oluşturmak yerine tek bir komutla sadece bitiş katmanı ile ince bir paralel duvar yerleştirmeyi yapabiliyoruz. Yani çok kolaylıkla bileşik duvarlar oluşturabiliyoruz. Bunun için Wall paneli altındaki Place by Segment veya Place by Room komutunu kullanıyoruz. Bu örnekte konferans odasının bir duvarına tuğla vurgu duvarı yerleştirmeyi denemek istiyorum. Architecture sekmemiz altındaki duvar komutunu çalıştırıyorum. Ardından vurgu duvarı için duvar türünü seçmek üzere duvar türü seçiciyi kullanıyorum. Daha önceden oluşturmuş olduğum tuğla duvar türünü seçiyorum. Ve şeritteki sekmede size bahsetmiş olduğum Place by Segment komutunu çalıştırıyorum. Ve konferans odamın bir duvarını seçiyorum. Ve görüldüğü üzere seçilen duvar boyunca paralel bir tuğla duvar yerleştirilip bileşik bir duvar oluşturuldu. Yine Place by Room aracı da benzer çalışıyor. Onu da göstermek isterim. Place by Room aracımızı çalıştırıyoruz. Bu şekilde tüm duvarları seçiyor ve yine tuğla bileşik duvarımız oluşturuldu. Fakat burada gördüğümüz üzere açıklıklarımızı da kapattı bu tuğla duvar. Ben bunun olmasını istemiyorum. Geri alıyorum. Buradaki Auto Join and Lock komutunu çalıştırıyorum ve tekrardan seçim yapıyorum. Gördüğünüz gibi açıklıklarımızı kapatmadan bileşik duvarlarımız oluşturuldu. Ek olarak eğer daha sonra duvarımızı hareket ettirirsek birleştirilmiş paralel duvarımız da hareket eder. Bu özellik hızlı konsept tasarımlarında ya da mevcut planlarımız üzerinde çalışırken çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.